Bugün seninle kavga etmek istemiyorum.
Ne güzel olur. Hiç güzel olmaz.
Selam.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Ne kadar kibar selam verdi, duydun mu?
Emre, bana yardım eder misin?
Ne o?
Yardım et Emre.
Sıcak mı o şey mi?
Evet, sıcak.
Tava mı?
Senin sevdiğin yemekten.
Ne o ya?
Karnabahar.
Gel bak bakalım beğenecek misin?
Senin sevdiğin yemekten.
Muhabbet nasıl? Sıcak mı?
Ay.
Evet.
Üzeri kötü görünmesin diye.
Vay. Karnıyarık.
Aynen. Bol malzemeyle yaptım.
Eline, eline sağlık.
Bakalım tadını beğenecek misin?
Tabak alalım. Arkadaşlar karnı aç olan var mı?
Vallahi şimdi menemen yedim bro.
Aa, çatal kaşık.
Çatallar şeyde, makinenin içinde var üst tarafında.
Sakın bir daha.
Ne gerek vardı ya vallahi.
Makine. Gerek var. Ee, tadına bakmanı istiyorum ama çatal, kaşık, makine burada mı?
Dur bekle. Tadına bakayım da karnım bayağı tok benim şu anda. Ama senin emeğin için eline sağlık.
Ben yemek yemesin dedim ama.
Öyle bir...
Biz onunla alamayız. Ha, onun içinden alabilirsin.
Hmm.
Patlıcanından falan.
Sarımsak mı koydun?
Sevmez misin?
Sarımsağı birazcık daha böyle dövmek gerekiyor. <laughs>
Şey pişince e, o şeyi kalmıyor. Kokusu kalmıyor.
Ben nasıl yapıyorum biliyor musun?
Lezzet veriyor.
Ben önce o iç tarafındaki patlıcanın o acısını çıkartıyorum. Ondan sonra birazcık e, sarımsak, ezdiğim sarımsakla dışarıda bekletiyorum önceden.
Hmm.
Tabii. Ondan sonra sonrasında içi, iç hazı, şeyini, malzemesini koyup fırına veriyorum. Sen tavada yapmışsın ama eline koluna sağlık.
Değişik. E, senin tarifin de güzel. Tadı nasıl?
Bunu benim İngiliz aşçı bir arkadaşım vardı. Ondan almıştım o tarifi ben.
Hmm. Benim kültürümde kadın erkeğine hizmet etmeli. Yani ben de böyle en azından.
Bence hayat müşterek olmalı. Kadın erkeğine hizmet etmeli tabii ama erkek de kadına hizmet etmeli. Yani öyle de bir durum var.
O zaman da aşk oluyor. İlişki güçleniyor o zaman da.
Yo yani ilişki, evet ilişki ileriye seviyeye gittiği zaman zaten bunlar yaşanır ama yani ilk etapta da zaten hani <clears throat> o tanıma evresinde bilmem nelerde yani arada geçen o muhabbetler bilmem neler sonraki evreye taşımak içindir zaten. Ama genel anlamda o hayat müşterek olmalıdır her zaman.
O nedir? Ha, başka bir şey o.
Güzel onun gül şeyi ya yaprağı.
Peçete.
O zaman bugün daha sakinsin, şeysin. <laughs> İyisin. Bir de
Ve dün de konuşmak istemiyorum.
ya şunu bir de sana söyleyeyim ben hani e, bunu kafana taktığını düşünüyorum. O yüzden söylüyorum. Yani insanların, diğer insanların işte e, benim hakkımda geçmiş olaylardan yaşanan bilmem ne olaylardan çıkan durumlardan dolayı hani e, beni farklı lanse ediyorlar gibi düşünüyor olabilirsin. Bunun bir önemi yok. Sonuç itibariyle sen ben geldiğim andan beri bana karşı hiç tavrını ve saygını ya da işte duruşunu bozmadan hareket eden bir insansın. Ve ben de aynı şekilde sana gelen bir insanım. O yüzden diğer insanlara karşı tavırlarını tabii ki de hani bakıyorum, seziyorum, inceliyorum ama e, önemli olan benim ne düşündüğüm yani. Ama benim ne düşündüğümü de sana söyledim. Bazen onlarla aynı düşünceye kapılabiliyorum yani. Haberin olsun. Çünkü agresif duruyorsun yani Gamze. Hani bu da benim şu anki hayatımda e, en istemediğim şey. Gelecek için ne düşünüyorsun? Kendin ne yapmayı istiyorsun? Yani
Yani şöyle, ben bu programı ciddiye alıyorum. Eğer ki gerçekten karşımdaki insan da ciddiyse neden, niye evlenmeyeyim? Ama e, ciddi olmayan birçok insan da...
nasıl evlenmek istiyorsun mesela? Yani hani var mı hayallerini kurduğun şeyler?
Yani ben e, karşı tarafın kimliği, karakteri benim için önemli. Derler ya, yüzü güzelle bir an yaşarsın, ömrü huyu güzelle bir ömür yaşarsın.
Bir ömür yaşarsın.
Bir kere tamam hani erkek güçlü olsun, maço olsun isterler ama yani bunlar çok benim için sıradan. Bence her şeyden önce bir erkek şefkatli olması gerekiyor.
Doğru.
Dışarıda e, sert bir mizacı olsun, bu benim hoşuma gider ama eşine, ailesine, kendi annesine dahil yumuşak kalpli olmasını tercih ederim ben. Bu benim için çok önemli. Mesela ben de öyleyimdir.
Yani
Eşime ya da sevdiklerime e, çok ayrı bir dünyam var. Dışarıdaki kızdığım insanlara da tavrım ayrı. Ama bu kızgınlığım asla eşim ve sevgilim, hayatımı paylaşacağım insan o görmez. Çeker giderim ben, hiç tartışmam. Çünkü e, sevdiğinin, değer verdiğin insanın davranışları, sözleri seni üzer, yaralar. Keza benim de öyle. Bir şey söylersin kızgınlık anında, o onu unutmaz, kin güder. Bunu yapmıyorum genellikle. Uzaklaşıyorum o bulunduğum ortamdan, çekip gidiyorum sakinleşince falan.
en doğrusunu yapıyorsun.
Senle de öyle, eğer bir gün bu tarz şeyler yaşarsak emin ol çekip giderim ben buradan. Yani tartışmam seninle. Çünkü seni kırmaktan korkarım. Ve şu anda bile e, içimde bir korku var sana karşı. Seni kırma korkusu, seni incitme korkusu.
O ritüeller var ya, Ben hayatımda onları gerçekleştirmeyeceğim artık Gamze.
Söz, nişan falan mı?
Evet, ben öyle şeyler yapmayacağım.
Ama bak geçmişinde yaşamış olduğun belki e, seni kıran...
Yok, geçmişin hiç alakası yok bununla. Ben yok yok kırma kırma incitme bilmem ne değil. Onlarla da alakası yok. Beni kimse kırmadı, incitmedi de. Ben sadece daha e, relax, daha böyle free insanların hayatımda olmasını istiyorum. Bu relaxlık da işte şeylik değil yani. Hani her şeyi koy vermişlik değil.
Anladım. Hayır, daha sakin, daha olumlu, daha yapıcı, daha stressiz insanların...
Anladın mı? Evet, evet, evet. Yapıcıdan ziyade yani ben üç gün aramasam da benim karşımdaki insanı, evet beni merak edeceğini de bilirim bilmem ne ama benim yanlış bir işe girdiğimi düşünmeyecek arkadaş benim karşımdaki insan.
Hmm, anladım.
Sadece düşüneceği şey şu olacak.
Anladım.
Ee, başına bir şey mi geldi acaba? Hani bu merakı uyandırabilir, o da sevgisinden kaynaklanır. Ama farklı şeyler düşünmeyecek yani.
Anladım.
Böyle şeyler artık benim hayatımda var olsun istiyorum. Ee, senin de bu vasıflarda olmadığını düşünüyorum.
O zaman
Yanlış algılama beni.
o yanlış düşünüyorsun. Eğer buna göre beni değerlendiriyorsan, bak şimdi şöyle bir şey var. Ben çok kendine güvenen, kendini bilen ve çok özgüvenli bir kadınım.
Onun farkındayım.
O senin dediğin o konu var ya, e, bir erkeği zaten sıkmayacaksın, özgür bırakacaksın. Eğer onu sıkarsan neredesin, resim çek gönder, snap at, şunu yap, bunu yap. Adam zaten sıkılır.
Ama ben bunu şu anda bilemem zaten de.
Ben aramda mesafe açarım bak, sen de beni tanımıyorsun, konuşa konuşa bak bende de bir özellik ortaya çıktı. Erkeğin, karşımdaki erkeğin ne kadar ona hizmetkar olursam olayım, ne kadar kendimi sevdirsem sevdireyim, ben aramda mesafe tutarım. Çünkü özlem olması gerekiyor. Onu arayayım, işte resim çek gönder, şu bu filan. O erkek sıkılır, benden uzaklaşır.
Ah. Teşekkür ederim.
Anladım.
<laughs> Eline koluna sağlık.
Dün hatırlıyor musun?
Ne o?
Yavaş demiştin ya bana. Sonradan kendime çok güldüm.
Ha, aynen. <laughs> Aynen yani. O yüzden eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Tamam, buradan rica ederim.
Biz onu acıkınca artık yeriz. Tamam.
Yemem. Bir dahaki sefere de sendeki tarifle yaparım.
Tamam, tamam.
Teşekkür ederim.
Ya Gamze sağ olsun bugün bana yemek yapmış. Fakat e, benim için bu tarz şeylerin çok önemi yok. Yani önce karşındaki insana bir kanının kaynaması gerek. Böyle bir e, bir duygu geçişi sağlanmalı. Bu da ne yazık ki şu anda Gamze'ye karşı bende yok. E, oluşabilir mi? Çok zor.
Senin beğendiğin diye benim altını çizdiğim o. Yoksa bizim gözümüzde baktığında ben ben Sevgican diyorum abi.
Emre'nin ilgisini çeken o yani. Ben sev ben Sevgican derim. Ben de öyle derim.
Hani daha çok şey yapan, daha samimiyetini ortaya koyan.
Bir kere Sevgican'ı tekrar takdir ediyorum. Dün geldiğinde Gamze ile yaşamış olduğu o ağır duruma rağmen hiçbir şey yansıtmadı kardeşim.
Hiç yansıtmadı.
Abi işte o, o başka bir şey tabii. O yansıtmama bilmem ne onlar başka bir şey.
Niye bunu söylüyorum biliyor musun Emre'ciğim?
Se kötüleyebilirdi Gamze'den vazgeçti diye.
Çünkü Emre de şey Gamze de sana Gamze de sana aday olduğu için gelip buraya Gamze bana şunu yaptı, bunu yaptı deyip kötüleyebilirdi. Helal olsun, kötülemedi yani. Ben o duruşunu sevdim Sevgican'ın yani.
Ama sen e, Farima'nın protein barına daha çok sevindin.
Bak yine bir protein konusu olunca İlkay hemen proteinden kendine de bir yol kurup...
Bak Farima da Farima da Farima da beni Farima da Farima kalpten vurdu protein barı getir.
Lan oğlum.
O da.
Farima da benim tarzımda olabilir. Bak ileride seninle sürekli halde spor konuşabilir yani, anladın mı?
E tabii doğru söylüyor bak.
Ben onu anlatmaya çalışıyorum sana.
Çünkü o, o öyle seviyor.
Farima zaten abi spor yaptığımızda kızların en güçlüsü seçilmedi mi?
Seviyor yani.
En güçlüsü seçildi.
Yani işte dediğim gibi abi hani daha samimi bana o geldi yani, yalan yok. Yani şimdi doğruya doğru.
Farima öyle ama samimi yani.
Yani hani diğerleri samimiyetsiz demiyorum tabii ki de. Öyle bir şey yok hani. Buradan da o çıkmasın şimdi çat diye <laughs> verirler biz samimiyetsiz miyiz ya diye orada bunu bir yap, gerçi böyle bir yorum yapacak insan bana da aday bile olmasın yani. Anladın mı? Hani.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.